Hepinize yepyeni bir günden günaydın arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Saç baş dağınık, kusura bakmayın. Ev hali, anne topuzuyla karşınızdayım. Ee, arkadaşlar ne yaptık? Kahvaltımızı yaptık. Bugün Akın da geç gidiyor. Ben de geç gidiyorum. Kısacık bir bilgi mesajı vereyim istedim size. Ee, Deniz'den sonraki gün çok yoruldum arkadaşlar. Bir şey çekemedim. Deniz gerçekten bizi çok yordu. Ee, ama çocuklar hoşça vakit geçirdi. Bu arada yengeme teşekkür etmeyi unuttum. Buradan ona teşekkür ediyorum. Ee, bizim için çok güzel şeyleri hazırlamış. Afiyetle yedik o gün. Ellerine kollarına sağlık. Ee, unutmadan söyleyeyim dedim. O gün alelacele kapanış yapayım derken onu söylemeyi unutmuşum bu arada. Her şey çok güzeldi. Çok teşekkürler yengeciğim. Ellerine kollarına sağlık. Ee, Deniz'den sonra dediğim gibi çok yorgundum. O yüzden vlog çekemedim arkadaşlar. Bugün de, yani daha doğrusu dün akşam üstüne doğru bir değişiklik oldu iş yerimde. Şubem değişti arkadaşlar. Evime çok daha yakın bir yere geldim. O kadar mutluyum ki anlatamam size. Yani şöyle söyleyeyim, işten çıktığım zaman beş on dakika içerisinde evde olacağım. Hemen aşağımızda kalıyor, evin aşağısında. Yani bir önceki market kadar yürümeyeceğim arkadaşlar. Tek üzüldüğüm nokta, müdürümü çok seviyordum. Ondan ayrıldığıma üzüldüm. Buradan da kendisine selamlar, sevgiler gönderiyorum. Nurullah Bey, e, en kısa zamanda görüşeceğiz inşallah. Öyle arkadaşlar, iş yerine bazı değişiklikler oldu dediğim gibi. Şey yaptım şimdi, e, toplanacak bulaşıklarım falan vardı görmüş olduğunuz gibi. Onları bir güzel, e, toparladım. Elimde yıkanacakları yıkadım. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Bulaşık makinem de bitti daha doğrusu. E, onları soğumaya bırakacağım. Artık akşam geldiği zaman yerleştireceğim. Çünkü ıslaklığı gitmiyor yani hemen. Öyle ıslak ıslak da yerleştirmek istemiyorum. Sizler neler yaptınız? Nasılsınız bakalım görüşmeyeli? Ee, ben sizi çok özlüyorum arkadaşlar. Her gün vlog çekemediğim için çok üzülüyorum. Ama yapacak bir şey yok. Gerçekten çok yoğun çalışıyorum ve eve çok yorgun geliyorum. Ee, iş stresi. Bir de evde işi de yansıtmak istemiyorum. Gerçekten yoruldum yani. Ee, bacaklarımın ağrısı dışında başka hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Mutluyum, huzurluyum. İlk maaşımı aldım. Alın terimin karşılığını aldım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir şey bu. Ee, Allah işsiz olan herkese iş nasip etsin diyorum. Ee, en azından şöyle düşünüyorum. Yani çocuklarım için, çocuklarımın ihtiyacını karşılamak için bana çok büyük bir mutluluk veriyor yani. Neyse. Şimdi ne yapıyorum? Keyif çayı doldurdum, onu içiyorum. Birazdan giyineceğim. Bade suyu anneme bırakacağım. Oradan da işe geçeceğim arkadaşlar. Sizi de bilgilendireyim istedim. Bu arada havalar çok sıcak gidiyor. Bu önümüz gün, önümüzdeki günlerde konuşamadım hızlı konuşayım derken.
Daha da sıcak olacakmış. Herkes kendisine çok dikkat etsin. Ee, kırk derece, kırk beş derece sıcaklıklar var. İnanın e, klimalı yerde çalışıyorum ama e, sürekli hareket halinde olduğum için hiç böyle ferahladığımı hissetmiyorum arkadaşlar. Arada dolapların içine falan kafamı sokuyorum. O derece sıcak var yani dışarıda. Neyse bakalım. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.